Bugünkü videomuzda dedesi Kanuni Sultan Süleyman'ın Fatih Sultan Mehmet'e ithafen adını koyduğu 19 kardeşini tek gecede öldüren 3. Mehmet'e değineceğiz. Osmanlı Devleti'nin 13. padişahı ve İslam dünyasının 78. halifesi olan 3. Mehmet, 3. Murat ve Safiye Sultan'ın evladıdır. 26 Mayıs 1566 tarihinde Manisa'da doğmuştur. 3. Mehmet dönemi 12 yıl yaptığı Sancak Beyliğinden sonra babası 3. Murat'ın vefatı üzerine 1595 yılında başlamıştır. 3. Mehmet'in tahta çıkar çıkmaz yaptığı ilk icraat Fatih Kanunnamesi olarak da bilinen Kanunname-i Ali Osman'a dayanarak 19 kardeşini birden boğdurtması olmuştur. Osmanlı tarihine en kanlı kardeş katli olarak geçen bu vaka sonucunda 3. Mehmet ertesi gün kardeşlerini devlet töreniyle uğurlamıştır. Bu olay halkın 3. Mehmet'e karşı kin ve nefret duymasına sebep olmuştur. 3. Mehmet sancak sistemiyle tahta çıkan son padişah olarak da adını tarihe yazdırmıştır. 3. Mehmet'ten sonra sancak sistemi kalkmış ve kafes sistemine geçilmiştir. Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin yetişip tecrübe kazanmaları için lalalar eşliğinde sancaklara yönetici olarak atanmasına sancak sistemi adı veriliyordu. Kafes sisteminde ise Osmanlı Devleti'nin şehzadeleri artık sancaklara çıkmayıp sarayda eğitim almaya devam ediyorlardı. 3. Mehmet döneminin diğer önemli olayları ise şöyle sıralanabilir. İlk olarak Estergon Kalesi'nin kaybedilmesi. 3. Mehmet son dönemlerinde içkiyi yasak edip bütün meyhaneleri kapattırmıştır. 3. Mehmet'in Adni mahlasıyla şiirleri de bulunmaktadır. 3. Mehmet bir gün saraya dönerken bir meczubun kendisine 56 gün sonraki kazadan kurtulamayacaksın padişahım, gafil olma demesinden çok etkilenmişti. Yemeden içmeden kesilmeye başladı. Bunun akabinde de kalp kriziyle vefat etti. 19 kardeşini bir gecede öldürmesiyle tarihe geçen Sultan Mehmet'in türbesi Ayasofya Camii'nin avlusundadır.